Merhaba arkadaşlar. Bir oyun sonu videosuyla daha karşınızdayım. Piyon oyun sonlarında opozisyon kavramı oldukça önemli. Opozisyon neydi? Şahların karşılıklı olma durumuydu. Bu karşılıklı olma durumunu yatayda, dikeyde ya da çaprazda yapabiliriz arkadaşlar. Tabii ki şahlarımızın arasında bir kare boşluk olmak durumunda yakın opozisyon için. Uzak opozisyon için ise 3 kare ya da 5 kare olmak durumunda. Yani tek sayılı kareler olmalı şahlar arasında. Şimdi burada arkadaşlar opozisyondan bahsederken şahımızın opozisyonu aldığımızda, yani rakip şahın karşısına geçtiğimizde bizim bir avantajımız olacak ve rakip şah önümüzden çıkmak durumunda kalacak. Şimdi örnekten inceleyelim. Burada beyazların hamle sırası beyazlarda. Anahtar kareler kavramını da görmüştük. Beyazlar ilk 4 sırada piyonları bulunduğunda anahtar karesi hemen iki önündeki 3 kare, yani C4 piyonu için B6, C6 ve D6 karesi. Tabii bu karelere girmek istiyorum. Ben kontrol etmek istiyorum. Şahımla önce oraya geçip piyonuma yol vermek istiyorum arkadaşlar. O yüzden burada tabii ki piyonu sürmüyoruz. Düzeltiyorum. C5 hamlesini yapmıyorum. Şah C5 oynayarak o pozisyonu ele geçiriyorum arkadaşlar. Şah C5 yakın o pozisyonu sağladım. Şimdi şah B7 oynadı. Artık anahtar karenin bir tanesine girebiliyorum. Şah D6'ya girebiliyorum. Diğer taraf oynasaydı da bu sefer şah B6 girecektim. Yani aksi istikamette çaprazdan ilerleyecektim. Yaptığım bu işleme de arkadaşlar, o pozisyondan sonra yaptığım bu işleme outflanking, yani omuzlama işlemi diyebiliriz arkadaşlar. Burada şah D6 oynuyorum. Tabii ki şah C8. Artık benim şahım 6. sıraya ulaştıysa yavaş yavaş piyonumu ilerletebilirim. Çünkü ilerlediği zaman da anahtar karesinin içerisinde olacağım. 6 kareye çıkıyordu biliyorsunuz. Sürdüm piyonu. Ve şah C8 oynayınca hemen opozisyon ve omuzlama. Devamında arkadaşlar zaten bu 3 kareyi kontrol edebildiğim için rahatlıkla piyonumu sürüyorum ve vezir çıkabiliyorum arkadaşlar. Evet. Bir sonraki örneğimize geçelim. Burada da beyazlar savunma yapmak durumunda. Savunmada da opozisyon oldukça önemli arkadaşlar. Burada hemen şah E2 ile opozisyonu alıyorum ve bu durumda savunmayı yapıyorum arkadaşlar. Tabii ki dikkatli oynamam gerekiyor. Şah E2 oynadım. Şimdi şah D4'e o pozisyonu koruyacağım. Piyonu sürdüğünde ne yapacağız? Piyon sürdüğünde piyonun önünde kalmalıyız arkadaşlar. Yani rakibin o pozisyon almasına izin vermemeliyim. Rakibin anahtar kareleri ele geçirmesine izin vermemeliyim. Burada o yüzden bir önünde kalsam çok iyiydi ama yapamıyorum. Ama şah E2 hamlesi de savunmak için yeterli. Sürdüğünde hemen şah E1 oynuyorum. Tabii ki bilgisayar beraberliği gördüğü için piyonu vermiş olacak. Tabii ki daha dirençli oynasaydı, mesela şah D3 oynasaydı şah D1 ile yine o pozisyonu sağlayıp beraberliği sağlamış olacaktım. Evet, şimdi yine sıra beyazlarda. Yine dikkat etmem gereken bir konu arkadaşlar. Burada beyazın anahtar kareleri Yine B6, C6, D6. Şimdi benim aklıma gelen hamle şah D5 ya da şah E5. Şah E5 o pozisyonu alıyor. Şah D5 ise bu karelere gitmek istediğini belirtiyor. Şimdi şah D5 oynarsam burada hata yapmış olabilirim arkadaşlar. Çünkü bu sefer siyahlar o pozisyon alıyor. Ben şah E5, şah C5 gelirsem de şah C7 geliyor ve beraberliği sağlıyor. O yüzden burada arkadaşlar önce o pozisyonu almalıyım. Şimdi girmeye çalışıyor buraya. İzin vermemeliyim. Şah D5. Şah C7 oynadı. Şimdi anahtar kareye girmek istiyor. Hemen o pozisyonu alıyorum. Ve artık bundan sonrası kolay arkadaşlar. Omuzlama işlemini yaptım. Ve tabii ki burada böyle de oynayabilirim. Mesela şah C7 geldim. Devamında piyonu rahatlıkla sürerek arkadaşlar vezire çıkıyorum. Evet, bir sonraki konu. Evet, burada da yine siyahın da bir piyonu var, beyazın da bir piyonu var. Şahların o pozisyonu alması önemli. Tabii ki arkadaşlar benim şahım daha aktif durumda. Rakip şahı kesebiliyor. Rakip şahın savunma yapmasını, karşı oyun bulmasını engelleyebiliyor. O yüzden burada arkadaşlar şah G4 de sanki kazanacakmış gibi duruyor ama biz prensibi oynayalım. O pozisyonu alalım. Devamında o pozisyonu tutmaya devam edelim. Bakın, hep ben alıyorum o pozisyonu. Şimdi burada arkadaşlar tekrar geldim. Şimdi piyonu sürümüne dikkatli olmalıyım. Şahımla mı alacağım, piyonumla mı? Eğer şahımla alırsam o pozisyonu bu sefer kaptırırım. O yüzden burada piyonla alacağım. Rakip şah B6 oynadığında da hemen o pozisyonu alıyorum arkadaşlar. Devamında omuzlama işlemi, tekrar o pozisyon, tekrar omuzlama. Tabii artık piyonumu sürebilirim. Burada artık tabii ki şah C7 oynuyorum. Dikkatli olmalıyım arkadaşlar. Piyonumu sürersem pat olur. Evet, at piyonlarında, B ve G piyonlarında böyle bir durum söz konusu. O yüzden burada bir şahımın konumunu daha da iyileştireyim. Şah B6. Evet, bu pozisyonda bir önceki videomuzda işlemiştik. Şah A6 kazanıyor arkadaşlar. Tabii ki artık sürebilirim. Geldiğinde tekrar süreceğim. Burada yine geldiğinde böyle gelecek. O yüzden şah A7 oynamalıyım. B7 sürüp artık vezir çıkıyorum arkadaşlar. Evet. O pozisyon neden önemli? İşte karşımızdaki konum bize bunu anlatıyor arkadaşlar. Oyun sonunda farklı taşların da bulunduğu konumlarda arkadaşlar hep aklımızda piyon oyun sonuna kalındığında konumun kazanç olup olmayacağını düşünmek gerekiyor arkadaşlar. Burada ben eğer H çarpı G5 yaparsam rakip at çarpı G5 yapacak. Ve bu durumda geçer piyona da sahip. Hatta At ve şah kaleye karşı mücadele edebiliyor birbirine yakın durduğu durumlarda. Ve siyahın avantajı, beraberlik şansları tekrar devam edecek. Ama ben burada arkadaşlar o pozisyonu bilirsem hemen bir hesap yapmam gerekiyor. Kale çarpı H7 yaptığımda siyahlar tabii ki şah çarpı H7 yapacak. Devamında piyon aldım. H çarpı G5 oynadım. Şimdi siyahlar benim şahımın girmesini engellemek için şah G7 oynayacak. Ama bu durumda ben yatay opozisyonu şah E7 oynayarak alabiliyorum arkadaşlar. Ve bu durumda avantaja sahip oluyorum. Yani piyon oyun sonu bana kazanç. O yüzden ben rahatlıkla girebilirim. Kale çarpı H7, şah çarpı H7, H çarpı G5. Şimdi dediğim gibi şah G7 oynadı. Savunma yapmak istiyor ama o pozisyon bende. Bu durumda zaten şah B6 geliyorum. H7'de savunsa bile o pozisyon alıyorum arkadaşlar ve siyahları Zugzwang'da yani hamle sıkışmasında bırakıyorum. Evet, burada piyonu aldım. Tabii bu konumu yine çalışmıştık. Doğru hamle şah H6 ve devamında arkadaşlar rahatlıkla piyonumu sürerek vezir çıkıyorum ve oyunu kazanıyorum. Yine uzak opozisyon kavramıyla karşınızdayım. Burada arkadaşlar arada 3 kare ya da 5 kare olması gerekiyor uzak opozisyonu almak için. Ben eğer şahımı yukarıya götürürsem rakip o pozisyonu alacak veya şah F2 oynarsam şah F4 oynayacak. Bu durumda arkadaşlar benim uzak opozisyonu tutmam lazım. Şah F1 oynayarak arada 3 boşluk olacak şekilde o pozisyonu korumam lazım. Şimdi piyonu sürerse de hemen ne yapacağım? Piyonun önünde kalacağım. Yapabiliyorsam bir önündeydi. Onu yapamıyorsam iki önünde kalmam gerekiyor. Şah G2 oynadım. Tabii bilgisayar beraberlik olduğunu gördüğü için demiş olduğum gibi G3 hamlesini oynadı. Tabii şah çarpı G3 direkt beraber. Peki şah F4 oynasaydım ne yapacaktım? Hemen şah F2 ile o pozisyonu alıp yine beraberlik olacaktı arkadaşlar. Yine uzak opozisyon konusu. Evet, bu sefer arkadaşlar birazcık daha düşünmem gerekiyor. Piyonların karşılıklı kilit konumunda olduğunu görüyorum arkadaşlar. Bu tarz piyonlarda mesela ben B5 piyonunu almak istiyorsam sağındaki ve solundaki 3 kare, yani burada B5 piyonu için C5, D5 ve E5 karelerine herhangi bir şekilde girersem, oraya işgal edersem o piyonu toplayabiliyorum arkadaşlar. Böyle bir kural var. Aynı şekilde siyahlar da C4, D4 ve E4'e girebilmesi lazım piyonu toplayabilmesi için. Aynı şekilde diğer piyonlar. O yüzden burada ilk başta bu kurala da dikkat edeceğim. Bir de o pozisyonu alacağım. Arada şu an 6 boşluk var. Benim o zaman 5 boşluk olması lazım. Hemen uzak o pozisyonu aldım. Aynı renkli karede olduğunu düşünebilirim arkadaşlar. Bakın beyaz karede. Hemen ben de beyaz kareye geliyorum ve 3 karelik boşluğu koruyorum. Şimdi geldi. Burada böyle giremiyorum. Omuzlama yapsam iyi olacaktı ama yapamıyorum arkadaşlar. O yüzden o pozisyon.
Ve şah E6 oynadı. Şimdi yakın opozisyonu sağlıyorum. Ve opozisyon bende, beyazlarda. Şimdi geldi. Burada omuzlama işlemini yapabiliyorum aslında. Ama bir düşünmek lazım. Şimdi şah F5 oynadığında siyahlar şah D5 oynayabilir. Şah G5'e şah C4, şah çarpı H5'e şah çarpı B4. Evet, o da piyonu alıyor. Ben şah G6 hamlesini, hatta şah G5 hamlesini oynadığımda, çünkü bu kareye bu çaprazda durmayayım. O da bu sefer arkadaşlar şah C4 oynuyor. H5'e B4, H6, B3, H7, B2, H8 vezir çıkıyorum. Herhangi şah çekme durumu söz konusu değil. Çünkü siyah şah C4'teydi. O da vezir çıkıyor. Aynı anda vezir çıkıyoruz. Evet. Bu hesabı yaptıktan sonra hemen şunu anlayabiliyoruz ki buradaki omuzlama işlemi oyunu beraberlikle sonuçlandırıyor. O yüzden arkadaşlar benim o pozisyonu almaya devam etmem lazım. O yüzden şah D4 oynadım. Şimdi şah C6'ya artık arkadaşlar dediğim gibi şu piyonu alabilmem için benim şah E5'e girmem yeterliydi. Siyahlar tabii benim piyonumu yiyemeyecek. O yüzden şah E5 oyunu bana avantajı getiriyor. Hemen geldim. Burada böyle oynarsam olmaz. Hemen o pozisyonu alır. O yüzden çapraz o pozisyonu alalım ve piyonu isteyelim. Korunduğu zaman da yine yatay opozisyon. Hemen aldım piyonu. Şimdi bir avantaja sahip oldum. Benim artık bir uzak geçer piyon diye adlandırdığımız piyonum var. Burada ben gerekirse bu piyonumu feda edip diğer piyona doğru gidebilirim. Ancak burada arkadaşlar bir kural var. Belki ileride öğrenebiliriz. Bars kuralı diye geçiyor. Yani bu piyonun aslında ilerlemiş olması ya da geride olması hangisi avantajlı diye düşündüğümüzde siyah şahı oyalaması lazım arkadaşlar. Siyahlar B piyonunu yediğinde arkadaşlar benim H5'i yiyip aynı zamanda anahtar kareye girmiş olmam lazım. Yani burada siyah şahı uzakta bulundurmam gerekiyor ki siyah şah köşe piyonum olacak olan H piyonuna savunma yapamasın. O yüzden burada arkadaşlar birazcık düşünelim. Mesela şah C5 oynayabilirim. Evet, şah C5 geldi. Şimdi piyonu sürersem gelecek. Piyonu sürmeyeyim arkadaşlar. Piyon uzakta kalsın. O yüzden ben yavaş yavaş bu piyonu almaya gideyim. Çok daha mantıklı gibi duruyor. Çünkü siyahlar benim piyonuma saldırı yapacağı durumlar. Hemen hesaplayalım. Şah D5 oynayabilirim. B5 sürerim. Şah D5'e şah B6, şah E5'e şah B5, şah F5'e şah çarpı B4, şah G5'e şah C5, şah çarpı H5'e şah D6, şah G6, şah E7, şah G7 direkt arkadaşlar veziri çıkmama engel olamıyor. Yani bu kareye ben ondan önce girmiş oluyorum. Eğer piyonu burada olursa. Ama sürersem B5 sürdüğümde şimdi bekleyecek.
Şah D5, şah B6, şah E5, şah çarpı B5, şah F5, şah C6, şah G5, şah D7, şah çarpı H5, şah E7, şah G6 ile şah F8. Evet. Burada ben şah G6'ya geldiğimde F8'e ulaşmış olacak. B5'te olursa piyon. O yüzden arkadaşlar burada da doğru hamle şah D5 diye düşünüyorum. Oynadım. Tabii piyonumu yemek durumunda. Evet, hesaplamıştık burayı. Tabii piyonu yemeği hesaplamıştık ama bu sefer yine avantajlıyım. Geliyorum. Şimdi arkadaşlar daha kolay işim. Çünkü bu piyonum da benim duruyor. O yüzden burada hemen piyonu yediğimde arkadaşlar. Tabii ki burada savunma yapmış gibi duruyor. Ancak arkadaşlar benim piyonum var. B5 piyonu sürebilirim. Ve bu durumda şah G6 oynayarak avantaja sahip olabilirim arkadaşlar. H5, H6 artık beyazlar vezir çıkarak kazanıyor. Evet, son örneğimiz yine bir opozisyon kavramı olabilir ve anahtar kareler kavramını bilmemiz gereken bir konu. Burada arkadaşlar C4 piyonumuzun anahtar kareleri B6, C6 ve D6 idi. Burada benim o pozisyonu alabildiğimi görüyorum. Ama o pozisyonu alırsam siyahlar şah D6 gelecek. Ben bir daha şah D4 geleceğim. Şah C6 gelecek ve anahtar kareye girecek. Ve ben bir daha o pozisyonu alamayacağım. O yüzden benim burada arkadaşlar hemen şah C5 oynamam lazım. Piyonu sürersem de olmaz. Bu sefer de şah D7 oynayarak piyonun önünde kalıp savunma yapabiliyor. O yüzden arkadaşlar şah C5 oynadım. Geldiği zaman da hemen anahtar kareye giriyorum ve piyonuma yol veriyorum. Ve devamında piyonu sürerek, ilerleterek kazanıyorum. Tabii ki burada şah B'de oynamam lazım. Çünkü diğer durumda kendisi piyonun önüne geçecek, savunma yapacak. Ona izin vermemeliyim. Ve her zaman doğru ve dikkatli oynadığım zaman kazanabildiğimizi görüyoruz arkadaşlar. Oyun sonlarında, özellikle piyon oyun sonlarında tempo yarışları oldukça önemli oluyor. O yüzden doğru hesaplama yapmak gerekiyor. Bazı temel kavramları biliyoruz. Anahtar kareler, kare kuralı, daha önceki videomuzda gördüğümüz yüzen kareler kavramı. Ancak bunları uygulamak için bol bol pratik yapmak, bol bol deneme yanılma yöntemiyle sorular çözmek oldukça önemli arkadaşlar. Biz de sizler için bunları yaptık. Bu tarz videoların devamı gelecek. Oyun sonları çalışmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Kanalımızı takipte kalmaya devam edelim. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.